Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle tekrardan ekran kartları ile ilgili, yeni çıkan ekran kartları ile ilgili özellikler, fiyatlandırma ve düşüncelerimi açıklayacağım. İnşallah bu videomu beğenir ve abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Haydi videoya geçiş yapalım. Nvidia'nın yeni ekran kartları içerisinde tepe modellerinden bir değerinde NVIDIA GeForce R T X dört bin seksen serisi oldu. İki ayrı bellek seçeneğiyle beraber gelen ekran kartı yeni mimari ile beraber bir hayli yüksek performans sunacak gibi duruyor. Nvidia'nın ilk gündem açıklaması detayları şunlardır. Beklentilerin de yükseltmesi sağlanacak cinsten peki nasıl özelliklerden söz ediyoruz? NVIDIA GeForce R T X dört bin seksen tüm özelliklerini şunlardır arkadaşlar. Öncelikle seri için çok büyük bir tasarım değişimi olmadı, olmadığını hatırlatalım. Yine R T X dört, R T X dört bin doksan modeli, modelinde olduğu gibi belli noktalarda da tasarım değişiklikleri var. E, fakat bunlar yazı stili değişimi gibi küçük yenilikler. Teknik özelliklere gelecek olursak, gelecek e, olursak yani sızıntılarda da olduğu gibi teknik kıs, e, kısımlarda iki ayrı versiyon geleceğini açıklandı. Bir versiyonda on iki gigabayt bellek, bir diğerinde de versiyonda ise on altı gigabayt bellek olacaklarını söylediler. Bunlar dışarıda yine iki modelde de Ada Lovelace mimarisinde dayanan G P U birimleri olacaktır. R T X dört, R T X üç bin seksen Ti modeli ile karşılaştırdığımızda zaman iki ve dört kata kadar daha iyi bir performansı karşılamıştır. Zaman iki, dört ve iki ve dört kata kadar daha iyi performans vereceğinden de söz edilmiştir. Durumda dilerseniz iki serinin teknik özelliklerini de ayrı ayrı verelim.
NVIDIA GeForce R T X dört bin seksen on iki gigabayt tüm teknik özellikleri şunlardır. Mimari Ada Level demin söylemiştim. CUDA çekirdeği yetmiş altı seksen yani yedi bin altı yüz seksen, arttırılmış e, saat hızı da iki nokta altmış bir gigahertz. Temel saat hızı iki nokta otuz bir gigahertz arkadaşlar. Bellek on iki gigabayt G D D R altı X arkadaşlar. Bellek bit hızı da yüz doksan iki bit. R T çekirdekleri üç nesil, üçüncü nesil. E, tensör çekirdekleri de dördüncü nesil. D L S S desteği de arkadaşlar. Arkadaşlar e, bazı kelimeleri yani bazı yerleri söyleyememiş olabilirim. Kusura bakmayın, tekrardan özür dilerim. İnşallah bu bilgi ve e, ekran karşılaştırma videosu güzel olmuştur sizin için ve inşallah daha çok izlenme sahibi alırız. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. E, beni takipte ve abone olmayı, bildirim zilini ve yorumlara katmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.